Sakıp Sabancı Müzesi, Avni Lifij Çağının Yenisi sergisiyle Türk resim tarihinde özgün bir yere sahip olan Hüseyin Avni Lifij'in on beş Ekim iki bin on dokuz on iki Ocak iki bin yirmi tarihleri arasında çok yönlü üretimini yansıtan bir sergiye ev sahipliği yaptı. Pipolu Adam, sanatkarın kendi portresi, Mareşal Fevzi Çakmak'ın portresi, alegori, sanatkarın özel koleksiyonlardan daha önce hiç sunulmamış Avni Lifij eserleriyle izleyiciyle buluştu. Avni Lifij çağının yenisi bine yakın yağlı boya resim, etüt, desen, eskiz, poşat, fotoğraf, arşiv malzemesi ve kişisel eşyayla sanatçının hayatına ve sanatına ayrıntılı bir bakış sunmuştur. Sanatçının günümüze kadar titizlikle korunarak ulaştırılan benzersiz resim ve çizim koleksiyonu ile arşiv malzemeleri ilk kez sanatçının başyapıtlarıyla beraber sergilendi.
Avni Lifij'in sanatçı kimliğini Türkiye'de ilk kez tüm yönleriyle bütünlüklü olarak değerlendiren bir içerikle sunulan sergi, sanatçının mensubu olduğu bin dokuz yüz on dört kuşağı ve Türkiye sanat tarihindeki öncül konumunu aydınlatmayı da amaçlıyor. Avni Lifij, büyük bir ressam olmanın yanı sıra çağının çok önünde koşan, günlük sanat olaylarına, sosyal yaşama ve eğitim sistemine cesur eleştiriler içeren yazı ve yorumları ile gerçek bir aydın, iyi bir sanat eleştirmeni, fotoğrafçı ve düşünür olarak da tanınmaktadır.